Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel ve en güzel karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.